İkinci bölümde kazağımızın gövde kısmını örmüştük. Şimdi üçüncü bölümde kazağımızın kollarına başlayacağız. Kol kısmını ayırmıştık. Şimdi o kol kısmındaki ilmekleri şişimize geçireceğiz. Misinalı şişimize. Şimdi kol örmeye başlarken düzleri düz öreceğiz, tersleri ters öreceğiz. Model katmayacağız. Sadece renk değiştireceğiz. Yani sıramızı normal takip ediyoruz. Düzümüzü düz örüyoruz. Ters olan ilmekleri de ters örüyoruz.
Toplam 20 sıra boyunca 6 ters bir düz ördük. Orada koltuk altının olduğu kısımda bir delik oluşacak. O normal. En son onu kazağımızı bitirdiğinde dikeceğiz. Yandaki ilmeklerden sayabilirsiniz. Toplam 20 sıra örüyoruz. 20 sıradan sonra şimdi renk değiştireceğiz. Şimdi beyaz renge geçiyorum. Düz olanları düz öreceğim. Tersleri ters öreceğim yine. Toplam 30 sıra boyunca bu işlemi tekrarlayacağız. Bir tane düz örüyorum. 6 tane ters örüyorum. Kazağımın kol kısmını yeşil renkle başladım ve 20 sıra boyunca bir düz 6 ters ördüm. Ve sonra beyaza geçtim. Beyazda da 30 sıra boyunca bir düz 6 ters ördüm. Şimdi yine yeşil renge geçeceğiz ve daraltarak biraz eksilteceğiz. Artık son kısmını yapacağız kazağımızın. Ben kazağın bir kolunu ördüm. Burada da gördüğünüz gibi son kısımda biraz büzdürme yapacağız. Düz olan kısımlarda ikili alarak ilmekleri eksilteceğiz. Ve sonrasında bir düz bir ters öreceğim. Şimdi rengimizi değiştirdik ve düz olan ilmekte biraz önce de söylediğim gibi düzle yanındaki ilmeği beraber alıyorum ve eksiltme yapıyorum büzdürmek için. Düz ördüm şimdi. Şimdi ters alacağım. Ardından bir tane düz öreceğim. Yani ters düz ters düz olarak biraz lastik görüntüsü vereceğiz kol kısmının sonuna. Düz olan ilmeğe geldim yine. Şimdi ikili alıyorum burada ve bir eksiltme yapıyorum. Ardından ters düz olarak örmeye devam edeceğim. Bir sıra boyunca düzlere geldiğimizde ikili alarak eksiltme yapıyorum. Ardından düz ters olarak örüyorum.
Toplam 34 sıra boyunca düz ve ters olarak kol kısmının sonunda bitirdim. Dediğim gibi ilk sırada sadece eksiltme yaptık. Ardından 34 sıra boyunca sadece düz ve ters ördüm. Şimdi son sıramı yapıyorum. 34. sırayı. 34. sırayı da ördüm. Şimdi bitireceğim tığ yardımıyla. Kazağımızın gövde kısmını bitirdiğimiz yöntemi kullanacağız yine. Tığımızla iki ilmeği alıyoruz ve içinden bir ilmek oluşturuyoruz. Ardından oluşan ilmeği tekrar şişimize takıyoruz ve yine ikilinin içinden bir ilmek oluşturuyoruz. Bütün ilmekler bitene kadar her ikiliden bir ilmek oluşturacağız ve oluşturduğumuz ilmeği tekrar şişe takacağız. Kazağın gövde kısmında da anlatmıştım bunu. İkinci videomda da mevcut.
Kol kısmının ucu çok gevşek durmasın diye ben bazılarını ikili aldım, bazılarını üçlü aldım ama bu size bağlı tabii ki. Hatta hepsini üçlü de alabilirsiniz iyice büzdürmek için, daha sıkı bir görüntüsü olması için. Ben 5-6 sırada bir üçlü aldım. Yani normalde ikili alıyorum. 5-6 tane de bir, dediğim gibi saymadım. Bu sizin tercihiniz tamamen. 5-6 sırada bir üçlü alarak ilmekleri üçlünün içinden geçirdim ve tekrar şişime taktım. Üçlü alarak biraz büzdürdüm ben kolunun son kısmını.
Son ilmekle de üçlü geçirerek bitirdim. Tığımızda kalan ilmeği de ilk başta yaptığımız zincir orada gözüküyor zaten. O zincirin içinden bir ilmek geçireceğiz. Oraya sabitleyeceğiz ve bir zincir çekerek bitiriyoruz. Şimdi bunu videonun başında da söylemiştim. Kol kısmını ve gövde kısmını ayırıp ördüğümüzde o koltuk altı kısmında bir boşluk oluşuyor. O ilmeklerin verdiği boşluk. Onu da yün iğne yardımıyla aynı renk iple dikerek bitirebilirsiniz kazağı tamamen. Oradaki boşluğu kapatmak amaçlı delik olan yerleri dikiyorsunuz. Kazağımızın yüksekliği 72 santim oldu. Genişliği de, gövde kısmının genişliği de 45 santim. Ona göre eğer bedeninize uyuyorsa bu ölçüler, verdiğim ilmek sayılarına tamamen uyarak örebilirsiniz. Onun haricinde eksiltme azaltmaya da kafanıza göre eğer mantığını oturtturduysanız kazağın yine eksiltip azaltarak da örebilirsiniz kalan kısmını. İlmek sayıları ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günlerde kullanın.